Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bir Umut Kervanı programıyla daha tekrar beraberiz. Buluşturan, kavuşturan Allahu Teala'ya hamdü senalar olsun inşallah. Mübarek Ramazan ayındayız. Çalışmalarımız hakkında kıymetli başkanım Cengiz Kurtaran'la beraber İnşallah Ramazan çalışmalarını konuşacağız. Hocam çalışmaları nasıl gidiyor? Buyurun.
Bismillahirrahmanirrahim. Öncelikle ekranları başında bizleri izleyen tüm izleyicilerimize Allah'ın selamı ile selamlıyorum. Bu mübarek ayın tüm ümmete, tüm insanlığa hayırlar getirmesini diliyoruz. Özellikle yaşadığımız bir deprem vardı. O depremle beraber çok acılar çektik ve Ramazan'dan birkaç gün önce de bir sel felaketi oldu illerimizde. Bu nedenle ben bu felaketlerin bir daha olmamasını Rabbimizden diliyoruz. Özellikle gerek depremde gerekse selden dolayı vefat edenlere Allah'tan rahmet, yaralılara Allah'tan şifalar ve geride kalanlara da sabrı cemiller niyaz ediyorum. on bir ilimizi etkileyen bir deprem yaşadık bizler ve bizler Umut Kervanı olarak ilk günden itibaren hep sahada olduk. Kardeşlerimizin acılarını, yaralarını sarmak adına elimizden ne geliyorsa tüm üye ve gönüllerimizle beraber bunu yapmaya çalıştık. İnşallah Ramazan'da da şu an çadırlarımızın olduğu bölgedeyiz ve bunu Ramazan sonuna kadar, bayrama kadar inşallah sürdüreceğiz. Ve biz bu deprem bölgesinde kardeşlerimizin yaraları sarılıncaya kadar da onları terk etmeyeceğiz.
Ne yapılıyor hocam? Şu anda deprem bölgesindeki çalışmalarınız nelerdir?
Evet, deprem bölgesinde özellikle çalışmalarımız bizim e, yaklaşık on dört ilde e, büyük e, iftar çadırlarımız var. Bu iftar çadırlarımızda her gün e, sıcak aşımız olacak ve iftarlarımızı vereceğiz. Ve bununla beraber buradaki kardeşlerimizin özellikle çadır kentlerde ve konteynerlerde yaşayan kardeşlerimizin sahur ihtiyacını gidereceğiz ve bunu e, Ramazan boyunca yapacağız. Bununla beraber diğer ihtiyaçların da karşılanması için elimizden ne geliyorsa üye ve gönüllerimizle beraber bunu yapacağız. Gerek e, hijyen malzemesi olsun, gerek battaniye olsun, gerekse diğer malzemeler olsun, e, gıda ihtiyaçlarını karşılayacağız. Ve bizler Umut Kervanı olarak daha Ramazan'a girmeden birkaç gün önce e, bütün kardeşlerimizin gerek deprem bölgesinde gerekse de bizde tespiti bulunan on binlerce aileye gıda dağıtımı yaparak Ramazan'a biraz daha rahat bir şekilde girmelerine ve iftar sofralarına bir aşlarının olması için gayret ettik. Bu tespitli ailelerimize de bizler e, Ramazan boyunca inşallah hem gıda takviyesi yapacağız, gıdalarını ulaştıracağız, hem de diğer ihtiyaçlarını karşılayacağız inşallah.
Bayram da önümüzde, bayram da var, Kadir Gecesi de var. Çocuklar için, bayram için bir e, hazırlık var mı?
Evet, e, biz zaten özellikle e, Ramazan'da bizim vazgeçilmez projelerimizden bir tanesi de e, özellikle e, ihtiyaç sahibi olan çocuklarımıza ve yetimlerimize e, bayramlık giysilerini karşılamak ve bunun için de bizler inşallah mağazalar ayarlayacağız. Onları mağazalara götürüp kendilerinin beğendiği bir bayramlık üstlerinin olması, elbiselerinin olmasını, ayakkabısının olmasını temenni ediyoruz. Bu konuda inşallah bir hazırlığımız var, çalışmalarımız var. E inşallah bunu da biz özellikle çocuklarımız için yapacağız. Ben burada özellikle bu Ramazan mübarek ayı olması Tüm Müslümanların zekatlarını özellikle Ramazan'da vermeleri sebebiyle de buradaki bütün hayırseverlerimizin zekatlarına bizler talibiz. Bizler depremin ilk günden itibaren sahada olduk ve deprem bölgesindeki çalışmalarımızı yapmakla beraber ayrıca depremden dolayı etkilenen kardeşlerimizin gittiği farklı illerdeki çalışmalarımız da var. Hem civar illerde hem de Türkiye'nin seksen bir iline yayılmış olan depremzedeleri kardeşlerimiz var. Biz bunlarla irtibat halindeyiz. Bunlardan bize gelen müracaatlar var ve bizim gidip kendilerini tespit ettiğimiz ve yaralarını sarmaya çalıştığımız, ihtiyaçlarını gidermeye çalıştığımız kardeşlerimiz var. Dolayısıyla yükümüz ağır. Kardeşlerimiz, hayırseverlerimiz ilk günden itibaren bizim elimizi tuttular. Bu yaraların sarılması için bize destekte bulundular. Ve bizler de özellikle bu yaraların sarılması için tekrardan bize özellikle bu Ramazan ayında gerek zekatlarını, gerek fitrelerini, gerekse sadaka ve bağışlarını artırarak vermelerini istiyoruz ki onların o yardımlarıyla inşallah bizler de bu kardeşlerimizin ihtiyaçlarını daha hızlı bir şekilde inşallah gidereceğiz.
Anladığımız kadarıyla hocam Umut Kervanı on bir ilimizde de depremin etkilediği on bir ilde de Ramazan bayramının son günlerine kadar da burada faaliyetleri devam edecek. Peki sadece bununla mı müteşekkildir? Diğer illerimize yönelik ülke dışındaki yardımlarımız da var mıdır?
Evet. Biz Umut Kervanı olarak ilk günden itibaren tüm ihtiyaç sahiplerinin ihtiyaçlarının giderilmesini kendi üzerimize insani ve İslami bir sorumluluk olarak bunu aldık. Bu görevi kendimize addettik ve bu şekilde çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bizler sadece deprem bölgesinde ya da diğer illerimize giden depremzede ve tespit etmiş olduğumuz, bizde kayıtlı olan fakir ailelerimize, ihtiyaç sahibi olan ailelerimizin ihtiyaçlarını gidermek de değil, yanı başımızda bulunan Yemen, Suriye, Filistin, Afrika'nın birçok ülkesinde de bizim yine Ramazan'da çalışmalarımız olacak. Aynı şekilde iftar programlarımız olacak. Vereceğimiz bu iftarlarla oradaki kardeşlerimizi sevindireceğiz. Yine aynı şekilde Filistin'de, Yemen'de, Suriye'de, Afrika'nın birçok ülkesinde çocuklarımızı giydireceğiz. Bayrama sevinçli bir şekilde girmelerine vesile olacağız. Bu şekilde bizim çalışmalarımız sadece Türkiye'mizle sınırlı değil, tüm ihtiyaç sahibi olan bütün ülkelerde de bizim bu çalışmalarımız var ve biz bu çalışmalarımızı inşallah artırarak devam ettireceğiz.
Hocam on binlerce aileye zaten mevcutta bir yardımınız vardı ve yine birçok ülkede yardımlarınız vardı. Bunlara ek olarak zaten bir de depremin vurduğu illerimiz geldi. Şimdi bu yardımları bu ulaştırmak için, bu eksikleri gidermek için hayırseverlere ne dersiniz? Nasıl bir e, hitapta bulunursunuz?
Evet. Az önce de değindiğim gibi kardeşlerimiz bizim elimizden tuttular. Ama Ramazan, Ramazan'da Allah-u Teala daha çok kendisi için verilen hayır ve hasenatları birden yedi yüze hatta daha kat kat vereceğini vaat ediyor. Dolayısıyla böyle bir durumda biz özellikle hayırseverlerimizin kendi sadakalarını, bağışlarını, zekatlarını ve fit, ayrıca fitrelerini bize ulaştırmalarını özellikle istiyoruz ve bizler de bunu inşallah ihtiyaç sahiplerine ulaştıracağız. Bunu bize nasıl ulaştırabilirler?
Hayırseverlerimiz bizim e, Umut Kervanımızın web sitesine girerek online bağış bölümünden bize bağışta bulunabilirler. Bununla beraber e, vakfımızın resmi banka hesapları var. Onlara yine sitede ulaşabilirler ya da ekranın alt köşesinde şu an gördükleri gibi o hesap numaralarına yatırarak zekat ya da fitre olduğunu veyahut işte bağış sadaka olduğunu belirtmeleri yeterli. Ve bununla beraber özellikle gelip bizi ziyaret etmelerini gerek vakfımızın merkezinde gerekse vakfımızla beraber protokol yapmış olduğumuz Umut Kervanı derneklerimizde makbuz karşılığında kendi zekat, fitre ve diğer bağışlarını çok rahat bir şekilde yapabilirler. Ben burada onlara seslenmek istiyorum. Yani e, gerçekten de yükümüz ağır, yüz yılın felaketiyle karşı karşıya kaldık. Karşılaşmış olduğumuz bu bela ve musibetlere karşı bizler yardımlaşma ve dayanışma içerisinde olursak yaralar daha hızlı bir şekilde sarılacak ve biz onların zekatlarına, fitrelerine ve sadakalarına talibiz ki bu yük çok daha rahat bir şekilde hafifleyebilsin ve biz onlara istediğimizi ulaştırabilelim.
Peki başkanım, çok teşekkür ediyorum. Allahu Teala çalışmalarınızı bereketlendirsin inşallah.
Allah razı olsun. Biz teşekkür ederiz.
Kıymetli izleyicilerimiz, Umut Kervanı Vakfı Genel Başkanı Sayın Cengiz Kurtaran'la beraberdik. Ramazan ayı bereket ayıdır. Ramazan ayı paylaşmak ayıdır. Ve Ramazan ayında kardeşlerimiz fitrelerini, zekatlarını, sadakalarını başkanımızın da söylediği gibi Umut Kervanı gönüllüleri vasıtasıyla ihtiyaç sahiplerine Allah'ın izniyle ulaştır. Bu vesileyle tüm hayırsever kardeşlerimizden Allah razı olsun. Bayramda mutlu bir şekilde geçirmeniz temennisiyle Allah'a emanet ediyoruz.